Herkese merhaba. Merkür Retro'ya giriyor. altı Ağustos itibariyle etkileri daha da yoğunlaşacak. Ama asıl e, olaya giriş anı önemlidir. Biz de buna Merkür S yani durağan pozisyon diyoruz. Birkaç gündür de öyleydi. Bugün beş Ağustos, bugün de öyle. Ve ne oldu? E, sosyal medyada bir durağanlık oldu, bir durma oldu, bir engellenme oldu. E, bazı özgürlüklerle ilgili, bazı konularla ilgili kısıtlanmalar oldu. E, Merkür iletişim gezegenidir. E, bazı savaş çağrıları yükseldi. E, agresifleşme oldu. Yani bir sıkışma vardı orada. Şimdi retroya girecek. Yani geçmişten kalan hesaplar çözülmeye başlayacak. Peki bu Merkür niye bizi bu kadar etkiliyor? İletişim gezegeni tamam ama mantığı ne olabilir acaba? E, saatlerce sürecek bir konu ama sadece şunu söyleyeyim. Merkür yüzde yetmiş sekseni metalden oluşan bir gezegendir. Hepimizde bir frekans, hepimizde bir enerji var. E, dünyanın da bu tarz bir e, enerjisi var. Merkür'ün de var ve bize oldukça yakın. Hatta Güneş'ten daha yakın bir gezegen. Ve dolayısıyla bu manyetik alanda e, atmosferinde de e, çok fazla e, şey yoktur. Daha doğrusu atmosferi doğru dürüst yok. E, güneş ışınlarını da çok fazla tutamaz. E, direkt yansıtma halindedir. Ve e, Venüs mesela daha sıcak bir gezegendir. Onu söyleyebilirim. E, Venüs'ten sonra bahsedeceğim. Fakat Merkür'ün retroya girme anı çok önemli. Çünkü gezegen dizilimlerinde Ay duygularımızı tetikleyen şeydir. Ya ne, ne niye tetikleyecek demeyin. E, o bir sürü insan bunu deneyimler. Çünkü suların gelgitlerin olması, çekilmesi vesaire bu kadar dünyayı etkilerken ayın bizim vücudumuzdaki e, suları, kanı, enerjiyi e, farklılaştırması mümkün değil. Gözümüzle görmediğimiz için bunlar birer frekans olduğu için ama biz manyetik alanları da gözümüzle görmüyoruz. Gözümüzle gördüğümüz çok az şey var aslında. Belirli bir aralığı görüyoruz biz. Dolayısıyla Merkür de bu anlamda bizi hem manyetik olarak etkiliyor hem de zaten çok fazla teknoloji ve elektrik kullanıldığı için bunu da etkiliyor, yansıtıyor. Peki gerçekten bu duruyor mu bu Merkür? Tabii ki durmuyor. Geri harekete gidiyor mu? Tabii ki gitmiyor. Bu iki tane arabanın e, yan yana gelip sanki ikisi de duruyormuş gibi sonra bir tanesinin hızı daha farklı olduğu zaman onun geriye gidiyor veya ileriye gidiyor gibi bir durumu. Şu anda öyle bir dizilim var ve dizilimde bunu hissediyoruz. Bu dizilim sırasında biraz evvel söylediğim gibi Ay ve Merkür e, ve Venüs, biz kavuşum diyoruz, kavuşum halinde. Şimdi birkaç tane enerjinin bir araya geldiğini düşünün, nasıl bir şey olur? Yani üç bıçkın delikanlının bir araya geldiğini düşünün. Oradan acayip bir enerji çıkar. Üç sakin insandan farklı bir şey çıkar. Üç dedikoducu insandan farklı bir şey çıkar. Bunların hepsi enerji ve davranışlarla ilgilidir. Merkür de bununla ilgili. Oldukça da hızlı bir gezegen zaten. Ee, Güneş'e daha yakın olmasına rağmen e, Venüs'e göre daha soğuk bir gezegendir. Çünkü atmosferi oldukça yok denecek kadar azdır. E, Güneş ışınlarını orada saklayamadığı için e, buradaki dış metali de Daha katıdır, içerideki çekirdek eriyiktir ama dolayısıyla biz bu yansımaları, frekansları oldukça yüksek hissediyoruz. Özellikle bu iz düşümlerde, geçişlerde. Merkür'ün S pozisyonda şu anda beş Ağustos birkaç gündür de böyle S pozisyonda olduğu durumlarda biraz gerginlik hissedebiliriz. Başak Burcu'nda bazı şeyleri daha fazla tartabiliriz, analiz edebiliriz, nedenlerini araştırabiliriz, analitik düşünebiliriz, çözüm için zorlayabiliriz. Kırılma noktalarıdır aslında Merkür S'ler. Haritanızda Merkür S varsa astrolojik olarak bunu mutlaka yaşayacaksınız ve bir çözüm için uğraşacaksınızdır. Olumlu veya olumsuz, bu artık sizin seçimlerinizle ilgilidir. Bir karmacı olarak deriz ki evet, bir kader var olabilir ama siz seçimlerinizle kaderinizi değiştirebilirsiniz. Dolayısıyla doğum haritanızdaki bu etkileri bilmeniz lazım. Merkür retrolar mesela Merkür retro enerjilerine daha yatkınlardır. Bu şey gibi Anada'da yaşayan, Adana'da söyleyemedim, yaşayan, Adanalılara da selam olsun, yaşayan insanların güneşe bize göre, işte daha kuzeyde yaşayanlara göre daha yatkın olmaları gibi. Tabii onlar e, acayip sıcak. Onlar da mutlaka sıcaktan şikayet ediyorlar ama bizim mesela kuzeyde yaşayıp doğmuş büyümüş insanlar için tahammül edememe gibi bir durum. E, ısı enerjisine ilgili tabii ki. Bu bir alışkanlıkla ilgili, genetik kodla ilgili. E, biz e, astrolojide genetik kodları zaten çok fazla kullanılırız. E, genetik kod dediğimiz şey de bizim e, atalardan taşıdığımız hikayeler. O ayrı bir hikaye. Sonra bir ara anlatırım onu. Şimdi bu Merkür Retro'da neler olabilir? Şimdi söyledim, durağan pozisyona girdi. Birkaç hafta sürecek. Retroya da e, yarın itibariyle giriyoruz. E, altı Ağustos itibariyle giriyoruz. Ankara bazlı bir harita açtım ve baktığım zaman zaten bir sürü şeyi e, S pozisyonda sıkışmayla yaşadık. Şimdi bunun çözümlenmeleri. Şimdiye kadar olan olaylarla ilgili ne yapabiliriz, ne yaratabiliriz, e, eksik nelerimiz vardı? Aslında Merkür Retrosu bu anlamda bir fırsattır. Her zaman da çok kötü değildir. E, problemli olan şeyleri düzeltmekle ilgilidir. E tabi bu enerjisel bir durum olduğu için, frekansla ilgili olduğu için, Merkür tekrar ağır bir metalden oluştuğu için bizim vücudumuzda da var. Hatta gittikçe de ağır metaller artıyordur. E, ama her normal insanın da bir demir vardır, bir bakır vardır kanımızda dolaşan. Bu hani bu bilimsel bir durum. Dolayısıyla biz de etkileniyoruz. Ee, ve bu enerjiler bizde farklı frekanslarla dışarıya yansıyor. Kimisini kapatıyor, kimisini açıyor, kimisini saldırgan yapıyor. Hiçbir şey yokken birisi, diğer insan daha aktifse onun enerjisinden etkilenip biz de olmadık tepkiler gösterebiliriz. Ama ne yapabiliriz bu Merkür Retrosu'nda? E, elektronik eşyalarla ilgili e, mutlaka sıkıntı çıkacaktır. Dolayısıyla e, yeni alacağınız e, eşyaların e, arızaları olabilir. Yani çünkü bu dönemde alıp ilk çalıştırma bu dönemde olacağı için ilk çalışmasıyla ilgili bu dönemde alıyorsunuz. İlk çalışma dönemi onun manyetik alanına ilgilidir. Çünkü o da bir elektrikle çalışan bir şey ve onun da bir frekansı, enerjisi vardır. Dolayısıyla çok tavsiye etmeyiz. Ama bunu alacaksınız bir daha çalışmayacak anlamına gelmiyor. Tabii ki bu olasılıklarla ilgilidir. Aldığınız yer, durduğu yer, sizin frekansınız vesaire bir sürü de hikayesi var. Enerjiler önemlidir. İnsanların birbirine verdiği enerjiler önemlidir. Siz bir frekans yayıyorsunuz. Şimdi bu Merkür Retrosu'nda biz daha önce bahsettik Instagram kapanmadan evvel. Instagram'da işte Merkür S'te kapandı. Gölge yanlarında zaten error vermişti. E, açılır mı? E, evet açılır ama bu birçok şeyi de değiştirerek gelecek, öyle gözüküyor. E, ama açılsa bile farklı durumlar olabilir, farklı mecralar olabilir. E, buradan ticaret yapan e, insanlar için tabii ki oldukça zor bir dönem. E, bunun işin içinde bir e, siyasi durum var mı? Farklı görüşler var mı? Var ama hiçbir şey de dışarıdan göründüğü gibi değil. Onu da söyleyeyim. E, ama tabii ki bir mağduriyet var. E, yapılan yanlış tamamen herhangi bir şeye mal edilebiliyor. Bu şu gibi, ben de çok sevilen bir insan olabilirim ama bir gün yanlış bir şey söylediğim zaman bu tamamen bütün hayatıma ve benim kişiliğime mal edilebilir. Yani bu her yerde olacak bir şeydir. İnsan bazına indirdiğimizde de olur. Yanlış mıdır? Evet, yanlıştır. Ama biz böyle bir toplumuz. Yani biz derken Türkiye'den bahsetmiyorum. Dünya olarak bahsediyorum. İnsanlık böyle bir topluluk. Şimdi Merkür Retrosu'nun etkilerine geri dönersem, Merkür Retrosu adı üzerinde retro, eskiyi getirir önünüze. Hikaye olarak getirir, eskilerle karşılaşabilirsiniz. Burada Venüs var. E, geçmişten bir e, sevginizin oluştuğu herhangi bir hikaye önünüze düşebilir. Öyle ya da böyle bu insanlarla karşılaşmasanız bile mutlaka bununla ilgili bir film, bir şey, bir hikaye, bir resim mutlaka önünüze düşecektir. Bununla ilgili sorgulamalarınız olacaktır. E, ay duyguları yükseltecektir. Aileyle ilgilidir ay. Aile içindeki sevgi dilinle ilgilidir. E, Merkür iletişimle ilgilidir. E, retro ise ve e, zaten geçmişte de olan bazı problemler varsa aile içinde de sıkıntılara sebep olabilir. E, burada tabii Başak Burcu'nda olması, bir de e, Başak Burcu'nun ilk derecelerine artık Regulus dediğimiz bir sabit yıldız girdi. E, biz bir oradan geçtik. Ya oradan geçerken zaten dünya genelinde de birçok şey yaşandı. Biz e, bu geçiş dönemlerine, yani burçtan diğer burca geçiş dönemlerinde sıkışmalar olur. Hepimizin için geçerlidir. Bir şeyden bir iş değiştirirken bile bir sıkışmamız, bir telaşımız, bazen olumlu bazen olumsuz şeyler yaşarız. Bu dönemde iş demişken insan, birçok insanın iş konusunda e, sorunlar olacaktır. E, bunları farklı yollarla dile getirmeye çalışacaklardır. E, tabii ki e, Plüton şu anda e, Kova'da, e, Kova'da iletişimle ilgilidir. E, hatta sosyal medya ile ilgilidir. Buradan e, şeye geçecek. Hmm, Oğlak Burcu'na geçecek. Yani biz yeniden şeyi sorgulayacağız, otoriteyi sorgulayacağız. Yeniden işimizi sorgulayacağız, işimizdeki bazı şeyleri sorgulayacağız. Bir ara bir gözümüz kapanacak ya da kapandı, bir bölüm insanlar bunu yaşadı. Bir göz kapandı, hiçbir şeyi algılayamadık. İşte orası geçiş dönemleridir, algılama dönemleridir. Ondan sonra da yolunuza devam edersiniz. Aslında hayat hep böyle iniş çıkışlarla, sinüs eğrileri, ben matematikçiyim, sinüs eğrileri gibidir. Yani dip noktaları ve tap noktaları vardır ve hayat hep böyledir. Böyle dümdüz, stabil, harika değildir. Zaten o zaman çok da keyifsiz olurdu. Şimdi bu e, Merkür e, Başak Burcu'nda gerilemeye başladı. Dediğim gibi bazı şeyleri ayıklama zamanı. Ne kadar? Bir hafta kadar bir zamanınız var. Bazı şeyleri ayıklayacaksınız, hayatınızdan belki çıkartacaksınız, analiz edeceksiniz, bu böyleymiş diyeceksiniz, tartışmalar olacak ama illa kavgaya dönmesi gerekmiyor bunun. Fakat Merkür sonra Aslan Burcu'nda gerilemeye başlayacak. Yani şu anda şöyle söyleyeyim, bir on gün, on beş gün öncesine geri gidin. Orada neler yaşandı? Sustunuz mu? Birilerini mi susturdunuz? Bir şeyler mi yaşadınız? Çözümsüz hikayeler mi kaldı? E, aile içi, sevgilinizle ilgili eski konular olabilir. Bunlarla ilgili demek ki yarım kalmış bir şeyler var ve bunları çözmeniz gerekiyor. Çözmeniz için de aslında bir fırsat, fakat Aslan'la geliyor. E, işin içinde eğlence de var. E, yarım kalmış herhangi bir organizasyonu devam ettirme şansınız var eğer Merkür Retro'ya uyumluysanız. Bazı insanlar Merkür Retro'ludur ve Merkür Retro'da aslında bazı krizler yaşamalarına rağmen sıçrama noktalarıdır onların. Bu işte o frekansa uyumlu olmakla ilgili bir durum, biraz evvel anlattığım. Bu Merkür Retro yaptığı zaman Aslan'da geri dönerken dünya genelinde de sıkıntımız var. Maalesef var. Şov çok olacak. E, ama bu bir retro, geçmişten kalan, yarım kalan e, hesaplaşmalarla ilgili. E, yine önümüzdeki dönemlerde bu sadece Merkür Retrosu'nda değil ama e, maalesef e, silahlı saldırılara açık bir dönem. E, ve bu dönemde dikkat edilmesi gereken şey tabii ki ilk önce bu önümüzdeki bir hafta iletişim dilimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ama e, konuşulması gerekiyorsa da bir türlü onların konuşup hallolması gerekiyor. E, eğer olmazsa dediğim gibi farklı bir burca geçecek ve olay farklı bir egoya dönecek, daha şova dönecek. Dünya genelinde de bunları yaşayacağız. Ee, bazı şeylere isyanlar vesaire, bunları da göreceğiz, bunları da yaşayacağız. Diyeceksiniz ki zaten isyanlar oluyor. Ee, evet ama işte sosyal medyadaki asıl olayları biz tam olarak görmedik. Ee, Mars dediğimiz gezegen iletişim gezegeninde Merkür çalıştırıyor. Yani İkizler Burcu'nda. İkizler Burcu burçları zaten bu dönemde çok etkilenecekler.
Başak burçları ve ikizler burçları çok fazla. Aslanlarda dönem dönem iniş çıkışları çok yoğun olacak. Hem dip hem tap görecekler. E, kontrol etmeleri lazım. E, herkesin tabii ki bu dönemde e, bir e, kalp dolaşım damar konusunda bir kontrolünü yapması gerekiyor. E şimdi bu Mars dediğim gezegen Jüpiter'le kavuşacak. Biraz zamanımız var. Bu retronun içinde artık siz ne yapacaksanız o kavuştuğu zaman artık yapacağınız bir şey yok. Dolayısıyla şimdiden düzenlemelerinizi yapmanız lazım. Günlük rutin işlerinizde istemediğiniz şeyler varsa nasıl düzenleyeceksiniz onun yollarını bulmanız lazım. Aslında Merkür Retro bu işe yarıyor. Ama asıl olay Mars'la Jüpiter'in kavuşumunda olacak. Buna daha var. Merkür Retrosu'nun içinde yaşayacağız. Bir de orada bir aslan vibe olacak. Dediğim gibi astroloji aslında felaket tellallığı değildir. Biz sadece, bakın bugün fırtınalı bir gün, dikkatli olun, sokağa çıkmayın veya işte şemsiyenizi alın veya korunacak bir yerler bulun. Yıldırımlı bir yerdeyse paratoner koyun vesaire gibi öyle aslında biz kendimizce önlemlerimizi söylüyoruz. E, uygulamak size kalmış. Merkür Retrosu'nda her şeyi e, güzellikle, kolaylıkla, geçmişte kalan tüm yarım hikayelerinizi iletişimle ilgili e, ve aslında bütçeyle ve sevgi dilinizle de ilgili, e, ailevi şeylerle ilgili umarım e, ayıklayıp, düzenleyip e, uygun bir hale getirip yolunuza devam edebilirsiniz. E, çünkü gerçekten çok zorlu bir dönemden geçiyoruz dünya olarak da. Biz her ne kadar bir şeyin içinde olmasak da bunun frekansını yaşıyoruz. Bazen sosyal medyayla da bu gaza getiriliyor. Dolayısıyla bizim bu dönemde de hazır Instagram yokken ticari kısmı bir kenara koyuyorum. Keyfi giren insanlar için söylüyorum. Aslında bazı şeylere ne kadar da takıntılı ve bağımlı olduğumuzu fark edersek bundan sonrası için daha rahat ilerleyebiliriz. En azından kendi fikirlerimiz, kendi enerjimizi de doğru ortaya koyabiliriz. Ama etkileniyor muyuz? Evet, etkileniyoruz her şeyden. Her şeyin hayırlısı olsun. İletişim diliniz güzel olsun. Sevgiyle.